<laughs> Oha.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Şuna bak lan.
Bak ya.
Öldür onu öldür. Reslim mi?
Şeyde adam basıyor ya.
Vay anasını la, bak bak bak.
<laughs>
Görev tamam.
Ey yavrum ey.
Kazandık.
Mermilere bak lan.
<laughs> Orospu çocuğu ya.
Adam bir de üst teğmen lan.
Normal ama kırmızı base boşa.
<laughs> Arkadan gidiyor ya.
Pus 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 pus. Basaya pus.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Adam el şey kadar yok lan.
Aga siz babalara gelmişsiniz ya. Şansınız yok şansınız.
Emrah vurma yoksa öldürdü.
Yakalandım.
Vallahi bak tam ben bak bak.
Görev tamam. Kazandık.
Sezar abi bak.
Şansınız yok yok.
Bak birazdan Sezar abi girişecek, az kaldı. Kıvama geliyor.
Aynen şunu odadan atın ya varsa.
Bölge düşmanları kaybını verdi.
Ya baksana iyice.
Amca bak ya nasıl hile lan bu?